Moğolistan, Doğu ve Orta Asya'da bulunan denize kıyısı olmayan bir ülkedir. Ülke toprakları tarihi Dış Moğolistan bölgesine denk düşer. Kuzeyinde Rusya, güney, doğu ve batısında Çin'e bağlı İç Moğolistan ile Sincan Uygur bölgesi vardır. Kazakistan'a sınırı olmamasına rağmen ülkenin en batısı Kazakistan'ın doğu ucuna 37 kilometre uzaklıktadır. Ayrıca Kazakistan'dan sonra denize kıyısı olmayan en büyük ikinci ülkedir. Yüzölçümü 1.564.116 kilometre kare, nüfusu 3.457.548 olan Moğolistan en geniş 18. ülke ve en seyrek nüfuslu ülkedir. Ulan Batur ülkenin başkentidir ve yaklaşık olarak ülke nüfusunun %38'ine ev sahipliği yapar. Nüfusun yaklaşık %30'u göçebe veya yarı göçebedir. At kültürü halen ülke yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Nüfusun %95'ini Moğollar, %4'ünü Kazaklar ve geriye kalan %1'ini diğer etnik gruplar oluşturur. Ülkenin resmi dili Moğolcadır. Nüfusun %52'si Budist, %41'i dinsiz, %3'ü Müslüman ve geriye kalan %4'ü diğer dini inanışları benimsemektedir. Moğolistan bölgesinde 12. yüzyılın başına kadar Avar, Göktürk, Uygur gibi devletler hakim olmuştur. Cengizhan'ın birleştirip örgütlediği kabilelerle 1206'da Moğolistan'da ilk Moğol devleti kuruldu. 1945'te İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle ülkedeki bağımsızlık yanlısı örgütler faaliyetlerini komünizm paralelinde devam ettirdiler. Komünizme karşı mücadele eden örgütlerin zayıflamasıyla İç Moğolistan Çin'in hakimiyetine girdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Dış Moğolistan'da Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin tavsiyesiyle 20 Ekim 1945'te Moğolistan bağımsızlığını ilan etti. Ülke dağlar, ormanlar, bozkırlar ve çöllerden oluşmaktadır. Moğolistan arazisinin büyük bölümü yayla görünümündedir. Ülke çok az ekilebilir toprağa sahiptir. Topraklarının çoğu bozkırdır. Kuzey ve batıda dağlar ve güneyde Gobi Çölü bulunur. Moğolistan'ın sembol hayvanlarından biri olan Moğol atları dayanıklılıkları ve uyum yetenekleriyle ünlüdür. Ülke vahşi doğasıyla bilinir ve çeşitli yabani hayvanlara ev sahipliği yapar. Ülkede başlıca geyik, kızıl geyik, yaban koyunu, vahşi eşek, vahşi keçi, kurt ve tilki gibi türler bulunur. Moğolistan'da geleneksel olarak göçebe hayvancılık yapılır. Bu kapsamda sığır, koyun, keçi ve atlar gibi hayvanlar geniş çayırlık alanlarda otlatılır. Göletler ve nehirler göçmen kuşların geçiş rotalarında önemli durak noktalarıdır. Turna, leylek ve kartal gibi kuş türleri ülkede görülmektedir. Paleontologların yaptığı keşifler ülkede bol miktarda dinozor fosilleri bulunduğunu göstermektedir. 1990'dan sonra ekonomik yapıda büyük değişiklik yapılan Moğolistan'da devlet işletmeleri aşamalı olarak özelleştirilmeye başlandı.
ve serbest pazar ekonomisine geçildi. Ülkenin para birimi Tökrök'tür. Moğolistan'da hafif sanayi ülkenin her tarafında mevcuttur. Sanayisi esas itibariyle gıda, tekstil, kimya ve çimentoya dayanır. Moğolistan içinde petrolün ve diğer maden cevherlerinin de bulunduğu mineraller bakımından zengindir. Kömür, bakır, altın, kalay ülkenin yeraltı zenginliklerini teşkil eder. Moğolistan bakır bakımından Asya'da birinci, dünyada ilk 10 sırada yer alır. Kömür ülke ihtiyaçlarını karşılamada kullanılmaktadır. Et ürünleri ve yün esas itibariyle Rusya'ya giden önemli ihraç ürünleridir. Ülkenin ihraç ürünlerinin yaklaşık %75'i Rusya'ya gitmektedir. Gobi Çölü hariç Moğolistan'ın büyük bölümü hayvancılığa imkan veren çimenlik ve çayır halindedir. Toplam alanın %81'i develerin, atların, sığırların, koyunların ve keçilerin beslendiği otlaklardan oluşmaktadır. Ülkede 32,2 milyon baş koyun, 29,2 milyon baş keçi, 4,7 milyon baş sığır, 4,2 milyon baş at ve 472 bin deve bulunduğu tahmin edilmektedir. Moğolistan ürettiği enerjinin yaklaşık %95'ini kömür enerjisiyle sağlamaktadır. Ayrıca ülke rüzgar ve güneş enerjisi bakımından elverişli bir ortama sahiptir. Ülkenin çoğu bölgesinde güneşli gün sayısı 270 ila 300 gün arasındadır. Rüzgar enerjisi için ise toplam ülke alanının %10'unun çok elverişli olduğu belirtilmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.